Oradan ayrılıp gidecekleri zaman Ebu Hasan Harakani Hazretleri onlara şöyle der. Başınıza herhangi bir şey gelirse beni vesile ederek Allah'tan yardım isteyiniz diyor. Beni aracı yapınız diyor.
Evet, vesile kılmak.
Vesile ediniz diyor. Bunlar e, kafile oradan ayrılıyor, memleketlerine giderken gecenin bir vaktinde hırsızlar, yol kesiciler, eşkıyalar kervanı soyuyor. Ve bu arada kervanda bulunan insanların tamamı Allah Allah diye bağırıyor ve Allah'tan yardım istiyor. Ama o anda müritlerden, müritlerden birisi Ebu Hasan Harakani Hazretlerinin tavsiyesini, nasihatini hatırlıyor. Ne olur Ebu Hasan hürmetine bizi kurtar diye dua ediyor. Ve sabah olduğunda bakıyorlar ki herkes soyulmuş, herkesin malı, mülkü, eşyası alınmış ama ya Ebu Hasan diyen kişiyle hiçbir şey olmamış. Sabah olduğunda tekrar Hazrete gidiyorlar. Diyorlar ki efendim biz Allah dedik soyulduk. Bu Ebu Hasan dedi kurtuldu diyor. Bunun sebebi nedir? Bunun hikmeti nedir? Ebu Hasan Harakani Hazretleri şu cevap veriyor. Evlatlarım diyor, ben size söylemiştim. Siz isyan ettiğiniz için, günah işlediğiniz için Allah Celle Celaluhu sizin duanıza icabet etmez. Ama o beni aracı yapınca ben Allah Allah'a dua ettim. Allah Celle Celaluhu benim duamı kabul etti buyuruyor.
Buradan hocam e, ilk bölümden itibaren